Kapat telefonu. Anne karnındaki çocuk annenin içinde olduğu halde anneyi görmez. Görür mü? Bebeğin görmediğim anneye inanmam demesine garip olurdu. Bebek dese ki görmediğim annemi inkar ediyorum. Oysa büyüten o. Ne garip olurdu. Çocuk annenin varlığı hakkında hissettikleriyle, bak iyi düşünün, çocuk anne karnında his, hislerle bağlı anneye, fikirlerle bağlı anneye, anne hissettikleri, düşündükleriyle çocuk şekilleniyor, biliyor musunuz? Onun için rahm-ı madere düşmeden evlenen yeni veya çocuk olma, ol, çocuk sahibi olmaya karar verenler, yani vesileliğe tevessül edecek adam ilk önce kadın ve erkek kırk gün televizyondan, kırk gün yani çaki haram temizlesin kırk gün vücutta. kırk gün televizyona bakmayacak, haram şeyi eline geldiği kadar yemeyecek, bakmayacak, içmeyecek. Vücut ve haleti değişecek çünkü çocuğun ortaya çıkmasına kurulan sistem, malzeme bunlarla oluşuyor. İnsanların zihniyetiyle oluşuyor. Şekil alıyor yani. O çekirdek, çocuğu meydana getiren çocuk anne ve babanın zihniyetiyle oluşturuluyor. Büyükler onun için ne demişler böyle? Hem düğün gününü tespit etmişler. Öyle rastgele bir düğün günü olmadı. <clears throat> Allah hangi güne değer vermişse o gün, o geceye değer vermişler. Bir de kırk gün tamamen vücudu temizlemişler. Haram maddelerden temizlemişler. kırk gün bir kere televizyon olmayacak. Çocuk istemeye karar veren bir adam. <coughs> Çocuk annenin varlığı hakkında hissettikleriyle fikir üretir, öngörülerde bulunur ve onunla bir bağ kurarak alışverişe gayret eder. Şeyde gördüm videoda, Diyanet'in herhalde, Diyanet'ten. KüRtaj için giren makas, çocuğu kesmek için giren makası gösteriyor. O lazer sistemiyle çekilen kamera. Bebek şöyle yapıyor, ağzını sonuna kadar açıp rahimin ta dibine kadar kaçıyor. Kaçıyor, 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 daha kaçamıyor, kesiyorlar. Öyle bağırıyor ki ağız sonuna kadar açılıyor. Onu videoda gördüm. Sanal değil. Çünkü zihayattır. Buna cevaz verenler düşünsün. Cevaz verenler ne yapacaklar? Yok, dört, dört, dört aya kadar alınırmış.
Ruh gelmiyor. Tamam, ruh gelmiyor ama canlıdır. Şey diyor, şeye benzer diyor, ağaca benzerse ağacı hissiz zannediyorlar. Ağacı kesiyorsunuz diyor. Delile bak, Allah Allah. Çiçeği kesiyorsunuz diyor. E duyuyor musun sesini? Çiçeğin de hisleri olduğunu söylüyor.
Şimdi kuru direk ağladı ya.
He?
Peygamber, Peygamber Efendimiz kuru direk ağladı.
Kuru direk ağladı ya diyor. Aferin. Kuru direk ağladı, bebek ağlamayacak. Ha o mucizeymiş. Mucize kitaplarda geçmişse vakadır. Yeni tespit edilmiş. Baltayla ormana giren bir adama bütün ağaçlar titriyormuş. Böyle titreme yapıyormuş.